Menajer muhabire soruyorum. Bu Nkunku ne oldu? Kuku mu oldu bu? Ne oldu bu Nkunku? He? Kuku mu oldu Nkunku? Fabriş. He? Ne oldu Nkunku? Kuku mu oldu? Kuku mu oldun sen oğlum? Ne oldu? Şimdi bak, oralardan birileri sayesinde uyduruyorsunuz. Ondan sonra biz doğruyu söylüyoruz. Sonra bize Fenerbahçeli kardeşlerimiz sitem ediyor. Hatta bazıları abartıp küfür de ediyor. Bak kardeşim, Fenerbahçe medyasından A'sından Z'sine kim varsa tek isim yazan tek adam var, o da Levent Ümit Erol. üç Kasım yani iki Kasım gecesi yaptığım yayında ne dediysem oradayım. Hala aynı yerdeyim. Önce Charlotte görüşülecek. Alırsak alacağız. Alamazsak başka adaylara gideceğiz. Ben gidip burada reyting için, etkileşim için sevgili ve büyük Fenerbahçe camiasının taraftarına, transfer bekleyen taraftara diğerleri gibi umut tacirliği yapmadım. Adımızı adlarıyla kıyasladıklarınızın iki Kasım'da Lewandowski manşetlerine bir bakmanızı öneriyorum. Adımızı ve binlerce doğrumuzu kıyasladıklarınızın bu süreç içinde her gün yüz elli tane santrafor getirdikleri manşetlere bakmanızı tavsiye ediyorum. Adımızı ve emeklerimizi adımızla ve emeklerimizle kıyaslayamayacak olmanıza rağmen kıyas yaptıklarınızın Ocak ayında da asla böyle bir düşüncesi yok. Fenerbahçe'nin de böyle bir kapı çalması yok dediğimiz Ferdi Kadıoğlu haberlerini de unutmayın.